İl Emniyet Müdürümüz ve İl Jandarma Komutan Vekilimizle birlikte sizleri ve sizler vasıtasıyla bütün vatandaşlarımızı, kıymetli hemşerilerimizi saygıyla selamlıyoruz. Aylık asayiş ve güvenlik basın bilgilendirme toplantımızın ilk bölümünde yine sizlere asayiş ve güvenlikle ilgili konular hakkında bilgilendirme yaptıktan sonra devamında ilimizdeki diğer konu başlıkları ve gündemimizde olan çalışma alanları ile ilgili bilgiler vereceğiz. Öncelikle katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. İl Jandarma Komutanımız şu anda İçişleri Bakanlığı'nda Sayın Bakanımızın da sabah bölümüne katılım sağladığı illerin bütün jandarma komutanlarının iştirak ettiği güvenlik değerlendirme toplantısında bulunduğu için şu anda aramızda değil, vekili olarak Tamer Aksoy Albayım, komutan yardımcımız iştirak ediyor toplantımıza. Öncelikle yine ay içindeki, Kasım ayı içindeki bazı verileri paylaşarak sizlerle toplantımızı gerçekleştireceğiz. Narkotik mücadelesi hız kesmeden devam ediyor. İlimizin her noktasında emniyet ve jandarma birimlerimiz, gerek narkotik şubelerimiz, gerekse diğer destek sağlayan asayiş, istihbarat ve bütün birimlerimizin katkısıyla çok güzel yakalamalar gerçekleştirdiler ve kısaca baktığımızda 2 kilograma yakın skunk, 8 kilogram civarında esrar, 6 kilonun üzerinde metamfetamin ele geçirilirken bonzai'de de 1,5 kilograma yakın bir miktarla yakalamamız oldu. Kaptagon olarak adlandırılan uyuşturucudan ise 10.000 adedin üzerinde ele geçirildi. Yine 8.000 adedin üzerinde de sentetik ecza dediğimiz uyuşturucu madde söz konusu. Bir önceki toplantıda da vurguladığım bir konu vardı. Artık dış ilçelerimizde de, yani il merkezimizin dışında da çok güzel bir mücadele devam ediyor. Örnek olarak esrar maddesinin %95'i dış ilçelerimizde yakalanmış durumda. Yine metamfetaminin de %70'i dış ilçelerimizde yakalanmışken Kaptagon'un ise %90'ı dış ilçelerimizde ele geçmiş vaziyette. Bütün bu çalışmalar neticesinde 108 kişiyi kolluk birimlerimiz savcılarımızın talimatıyla gözaltına almışlar. Bunlardan 75'i tutuklanmış. 75 kişi tutuklanarak cezaevlerine gönderilmiş. Uyuşturucu satıcısı, ticareti kapsamında belirlenen şüphelilerin 75'i tutuklanmış. Bu 75 kişinin 20'si yine dış ilçelerimizde yakalanan şüphelilerden oluşuyor.
Ve çok güzel bir veri, yine en üst sırada bulunuyoruz. Aranan kişilerin yakalanması konusunda ilimizdeki performans yüksek seviyesini, en yüksek seviyesini korumaya devam ediyor. Bir aylık süre zarfında 270 kişi, hapis cezasıyla aranan 270 kişi güvenlik birimlerimizin gayretli çalışmaları sonucunda yakalanarak adalet kurumlarına, cezaevlerine teslim edilmiş durumda. Ve bu 270 kişinin 23'ü 10 yılın üzerinde hüküm giymiş olan suç makineleri diyebiliriz. 10 yılın üzerinde hüküm giymiş kişiler. Yine silah kaçakçılığı ile ilgili verilerle devam edelim. Çalışmalar sonucunda <clears throat> bir aylık zaman diliminde 35 tabanca, 16 pompalı tüfek, 9 da uzun namlulu silah ele geçirilmiştir. Bu kapsamda 21 kişi gözaltına alınırken bunların 8'i tutuklanmıştır. 8 kişi silah kaçakçılığından tutuklanarak cezaevlerine gönderilmiş. Kazalara geçiyorum. Trafik kazalarımız. Maalesef ölümlü trafik kazalarında toplam 6 kazada 6 vatandaşımızı kaybetmişiz. Yaralamalı kaza sayımız ise 402. 643 vatandaşımız bu kazalarda yaralanmış. Motosikletlerin karıştığı ölümlü kaza sayısı 1, motosikletlerin karıştığı yaralamalı kaza sayısı ise 643 kazanın 150'sini oluşturuyor. Şimdi yıl başından bu yana bazı önemli verileri paylaşacağım. 2025 yılının ilk 11 aylık verileri. Uyuşturucu madde imal ve ticareti yapmaktan dolayı tutuklanan kişi sayısı 849. 849 kişi 11 aylık süre zarfında tutuklanmış. Telefon dolandırıcılığı suçuna yönelik yapılan operasyon sayılarımız bir yılda 19 operasyon yapmışız. Emniyetimiz ve jandarmamızın 17 operasyonu emniyet, 2 operasyonda jandarmamız yapmış. 19 operasyonda 81 kişi tutuklanmış. Tefecilik olaylarına karşı bu suça yönelik de 41 operasyon gerçekleşmiş. 41 operasyonun 35'i emniyet, 6'sı jandarma tarafından ve tutuklanan kişi sayısı 7. Dikkat edilirse tefecilik suçlarında tutuklama sayımız düşük. Bu konuda da gerekli görüşmeler yapılıyor ve Adliye Teşkilatımıza son derece uyumlu bir çalışma içerisindeyiz. Bu konuda hem operasyonlarımızı hızla devam ettireceğiz. Temel amacımız tutukluluk oranlarını da yükseltmek. Yine organize suç yapıları, asla tahammül edemeyeceğimiz, insanlarımıza baskı oluşturan, Çete olarak tabir edeceğimiz şehir eşkıyalarının birine, bir tanesine bile sabrımız yok, tahammülümüz yok. Organize suç örgütlerine yönelik 20 operasyon gerçekleştirilmiş ilimizde. Bu 20 operasyonda 243 kişi yakalanmış ve 71'i tutuklanmış. Bu konudaki mücadele de aynen devam edecek. Yine Kasım ayı içerisinde ele geçirilen silahlar, bunlar kaçakçılık haricinde 6136 sayılı kanuna muhalefet suçunda, yani üzerinde taşınmaması gereken silahın taşınması suretiyle tespit edilen suç unsurları. 9 uzun namlulu silah, 96 ruhsatsız tabanca, 50 kuru sıkı tabanca, 39 av tüfeği ele geçirilerek bu kapsamda da 73 kişi gözaltına alınmış, 6 kişi tutuklanmış. Bu verileri de paylaştıktan sonra şimdi ilimizde meydana gelen öldürme olayları, kasten öldürme olayları ile ilgili verileri paylaşıyorum. Son bir aylık dönemde 8 olay meydana gelmiş. Bu 8 olayda maalesef 9 vatandaşımızı kaybetmişiz. 17 fail tespit edilmiş. Faili meçhul kalan hiçbir olayımız yok. Tamamını aydınlatmışız. Bu olaylardan sadece birinin firarisini şu an yakalayamamış durumdayız. Bir kişinin araması devam ediyor. Ve bu çalışmalara baktığımız zaman 7 olayın sebeplerini söylüyorum. 8 olayın sebeplerini söylüyorum. Bir tanesi kız kardeşinin eşiyle tartışma sonucu meydana gelen bir öldürme olayı. Bir başkası amca çocukları arasındaki arazi kavgası. Bir başkası aileler arası çocuk kavgası. Bir başka olay bir düğündeki gürültü yakınmasından kaynaklı bir konu. Bir başkası alacak verecek borç ilişkisi. Bir başkası boşanma aşamasındaki aileler arası. Yine bir başkası da yine aile içi ailevi bir konudan kaynaklı. Şimdi bunu özetlediğimizde olayların tamamının münferit hadiseler olarak gerçekleştiği 7-8 olayın üçünün de akrabalar arası bir olay profiline sahip olduğunu görüyoruz. Son 2 yıllık dönemde kasten öldürme olaylarında faili meçhul kalan hiçbir olayımız yok. Son 2 yıl içinde bütün olaylar aydınlatılmış. Firari durumda ise olaylara karışıp şüpheli durumda olup 13 kişinin araması devam ediyor. Toplam 13 yakalayamadığımız kişi olmuş. Önceki dönemlerden, çok önceki yıllardan itibaren toplam 9 olayımızın aydınlatma çalışmaları devam ediyor.
Yine 2025 yılının meydana gelen öldürme olayı sayılarıyla önceki yılları kıyasladığımız zaman toplam olay sayılarına baktığımızda 2020 yılında 50, 2021'de 59, 2022'de 74, 2023'te 77, geçen yıl 50, bu yıl ise 54 öldürme olayının meydana geldiğini görüyoruz. Son 6 yılda meydana gelen 54, düzeltiyorum, 2025 yılında meydana gelen 54 öldürme olayının 26'sı akrabalar arası işlenen cinayetler. Akrabalar arası. Kardeşler, amca çocukları, aynı aile mensuplarının birbirine kastetmesi sonucu meydana gelen olaylar. Olayların nedenlerini ise 54 olaya baktığımızda daha ziyade arazi anlaşmazlığı, aile içi kavga, geçimsizlik, husumet, alacak verecek ilişkileri, 3 olayda akıl hastalığı gibi mevzular öne çıkıyor. Ekonomik sebeplerin daha ön planda olduğunu görüyoruz. Bütün bunları analiz ettiğimizde tek tek ve total genel tabloya baktığımızda ilimizde meydana gelen kasten yaralama olaylarını da buna dahil edecek olursak, öldürme ve yaralama olaylarının asayiş ve güvenlik temelli değil, toplumsal temelli nedenlere dayanan bir çözümleme ile karşımızda durduğunu, asıl nedenlerin sosyal içerikli olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu konuda açıklamamız gereken bir başka husus ise özellikle geçtiğimiz hafta içinde basın temsilcilerimizle de bir araya geldiğimizde ifade ettiğimiz gibi bu konuda bazı yanlı, gerçeği yansıtmayan yorumlarla da karşılaştığımızı bir kez daha yinelemek istiyorum. Kamuoyunun bilgisine, takdirlerine sunmak istiyorum. İlimizdeki gerek bu tür olaylar, gerek bütün asayiş olaylarının azaltılması ve önleyicilik vasfımızın, caydırıcılık unsurumuzun en güçlü şekilde sahaya aktarılması adına hem emniyet hem jandarma birimlerimizin sürekli sahada etkili çalışmalar ortaya koyduğunu, sadece cuma ve cumartesi günü yapılan genel huzur uygulamalarıyla sadece o günlere münhasır değil, 2 yıllık süre zarfında ve öncesinden gelerek devlet geleneği olarak ve güvenlik politikası olarak özellikle Şanlıurfa'da çok daha hassas bir şekilde uyguladığımız bu sürecin sanki ilk kez uygulanıyor, ilk kez uygulamalar yapılıyor, denetimler ortaya konuyor şeklinde yanlış bir ifade kullanımı şekliyle kamuoyunun yanıltıldığını, bu konuda adeta bir algı çalışması yürütüldüğünü tekraren belirtmek istiyorum.
Hem bu yapılıyor hem de son birkaç gündür eski tarihli olaylar yeni olmuşçasına kamuoyuna pompalanıyor. Bunların kabul edilebilir bir tarafı yok. Bu tür olaylarla ilgili adli işlem başlatıyoruz. Savcılıklara gerekli müracaatları bugünden itibaren yapıyoruz. Bunları yapan kişilerin kamuoyunda algı ve yanlış beyanlarda bulunmak suretiyle insanımızı maalesef doğru bilgilendirme yapmak yerine gerek basında gerek bireysel olarak bu tür manipülasyonlarla kamuoyunu yanıltmaya tevessül eden tüm odaklar ve kişilerle ilgili gerekli işlemler başlatılıyor. Buradan devam edecek olursak yine bir başka uygulama şekli olarak burada aranan kişilerin yakalamasında Türkiye'de şu an ifade edelim, bunu iftiharla söylüyoruz, İlk sıradaki yerimizi koruyoruz. Yani aranan kişilerin yakalanması demek zaten asayiş olaylarının hem kişilere karşı hem de mal varlığına karşı işlenen suçların baskılanması anlamında alınabilecek en güçlü, en etkili tedbir demektir. Ki bunu en etkili olarak Şanlıurfa ili emniyetiyle, jandarmasıyla yapmaktadır. Bu tür çevrelere ve bu yorumları yapanlara verilebilecek en güzel ve doğru cevap da budur. Şu an Ocak ayında, sene başında 1030 olan aranan kişi sayımız bu etkili kapsamlı çalışmaların neticesinde bugün itibariyle 344'e düşmüştür. 1030 rakamından 344'e gerileme sağlanmıştır. Ve bir başka husus, önemli bir noktayı açıklıyorum. Kasten öldürme olaylarında, cinayet olaylarında, ülke genelinde Urfa'mız ilk 10 il arasında bulunmamaktadır. Kasım ayı içerisinde yaptığımız önleyici kolluk çalışmaları kapsamında toplam 814.404 kişinin kontrolü yapılmıştır. Yani kimlik sorgulaması yapılmıştır uygulamalarla. Bunun anlamı günde 27.000 kişinin ortalama olarak sorgulamaya tabi tutulmuş olmasıdır. Trafikte ise sorgulanan araç sayısı aylık 322.172 olmuştur. Bu da ortalama günlük 10.700 aracın trafik denetimine tabi tutulduğu anlamına gelmektedir. Bu tedbirler önleyici kolluk adına yapılan suçun işlenmesini önleyici maksatla icra edilen faaliyetler olup suç işlendikten sonra yakalama oranlarının da ne kadar yüksek olduğunu, kişilere karşı suçlarda bunun %99.9'a ulaştığını da tekrar ifade etmiş olalım.
İl merkezinde son günlerde, son aylarda meydana gelen kazaları da ayrıca inceledik değerli basın mensuplarımız. Bu konuda da sizleri bilgilendirmek istiyorum. Emniyet Trafik Birimimizin yaptığı detaylı çalışmalar sonucunda son 2 yıl içerisinde ilimizin merkezinde, 3 ilçe merkezinde 14 kazada 15 vatandaşımızın trafik kazalarında hayatını kaybettiğini görüyoruz. Fakat bu 14 kazanın 8 noktada toplandığını görüyoruz. En çok kaza olan noktaları çıkarttık. Kazaların oluş şekline baktık. Nasıl gerçekleştiğine baktık. Maalesef büyük çoğunluğu yayaya çarpmak suretiyle, yayaların karıştığı kazalar ya da karşılıklı araçların çarpışması şeklinde. Bunun sebeplerine baktığımızda ise iki sebep görüyoruz. Bir, hız sınırlarına uymamak, aşırı hız yapmak. İkincisi de yaya kurallarına uymamak. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçitlerini kullanmamak, hızlı bir şekilde geçmeye çalışırken maalesef araçların da hızlı olması sebebiyle yayaların hayatını kaybettiği kazalar görüyoruz. Yine Karaköprü ilçemizde bulunan Necmettin Cevheri Bulvarı'nda da yoğun trafik kazalarının meydana gelmiş olması sebebiyle bu bölgeyi arkadaşlarımız ayrıca mercek altına aldı. Burada ölümlü kazamız yok. Ancak son 2 yılda geçen yıl 92, bu yıl ise 86 yaralamalı kaza meydana gelmiş. Bu yıl düşüş var. Burada da yine yayaya çarpmak suretiyle kaza sayıları bir hayli yüksek. <clears throat> Ancak trafik birimimizin önerisi üzerine belediye tarafından orta refüjde demirle kapatma suretiyle kaza sayılarında bir nebze düşüş yaşanmış. Kazaların asıl sebebi hız, aşırı hız ve şerit değiştirmeden kaynaklı. Ayrıca yayalarımız da maalesef bu bariyerleri de ihlal etmek suretiyle yine geçmeye çalışırken kazaya karışıyorlar. Yolda radar denetimi ve trafik düzenleme tedbirlerini arttırdık. Trafikle ilgili bu bilgileri paylaştıktan sonra güvenlik asayişle ilgili bölümü tamamladık değerli basın mensuplarımız. Şimdi ise birkaç ilave hususta <clears throat> sizleri ve değerli vatandaşlarımızı bilgilendirmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı ile sahipsiz hayvanların artık ülke gündeminden çıkarılması, Bunların yol açtığı ısırma, yaralama vakalarının tahammül edilemez bir hal alması üzerine bizim de bu konuda artık sıfır tolerans ilan edip Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimizin sürece dahil edilmesiyle geçtiğimiz Şubat ayından beri sürdürdüğümüz çalışmalarda artık yeni aşamalara geliyoruz ve her aşama bizi daha çok mutlu ediyor. Bunları biz de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şu anda bütün ilçelerimizde bilindiği üzere hayvan bakım evleri oluşturuldu. Artık pek çoğunda kısırlaştırma işlemi yapılıyor ve günlük günlük 120-130 civarında hayvan toplanarak bakım evlerine alınıyor. Bu standardı sağladık. Ben özellikle kaymakamlarımıza büyük emekleri var. Belediye başkanlarımıza, tarım teşkilatımıza, Doğa Koruma Milli Parklar Teşkilatımıza, güvenlik birimlerimize, jandarmamıza, emniyetimize teşekkür ediyorum. Zira yakalayarak bakım evlerine aldığımız hayvan sayısı neredeyse 20 bin rakamını buldu. Bu bir rekor. 20 bine yakın hayvanı sokaktan topladığımız için şu anda artık hayvanları, sahipsiz hayvanları sokakta görmemiz bir hayli zor hale geldi. Şehir merkezlerinde yok. Kırsala da uzandık. Her mahallede salı ve perşembe günleri düzenli olarak bütün belediyeler toplama yapıyor. Bu süreci devam ettireceğiz ve Şubat ayı başına geldiğimizde aynı sözümüzü tekrarlıyoruz. Hiçbir hayvanı artık göremez, bulamaz hale gelmiş olmalıyız. Vatandaşlarımıza buradan şunu ifade etmek istiyoruz. Kıymetli vatandaşlarımız, lütfen nerede olursa olsun sahipsiz gördüğünüz bir tek hayvan bile olsa bunu 112 acil çağrı hattını arayarak bildirelim. 112 hattını Büyükşehir Belediyesi ve her ilçe belediyemizle entegre ettik. Buralarda hafta sonu gece de dahil nöbetçi personel çıkıyor. İhbarınızı alıyoruz ve o hayvanı oradan alıyoruz, topluyoruz, bakım evine götürüyoruz. Kasım ayında bakın, Kasım ayında çok güzel bir çalışma ortaya konuldu. 3212 hayvanı belediyemiz topladı. Böylece rakam 20 bine ulaşmış oldu. Bunu da iftihar ederek belirtmek istedim. Yine bir başka vatandaşlarımızın bilmesi gereken ve kurumlarımızın da talimatlandırmış olduğumuz bir hususu aktarmak istiyorum. Tarım arazileri üzerine yapılan inşaatlar konusunda kararlı tutumumuzu sürdürüyoruz. Bu konuda süreç devam ediyor. Jandarmamızı ayrıca talimatlandırdık. Kaymakamlarımız, tarım teşkilatımız işin başında. Yeni başlayan ve devam eden bütün inşaatlara işlem yapıyoruz. Para cezası uyguluyoruz. Şu ana kadar 156 idari yaptırım kararımız var ve artık bundan sonrasında çok daha hızlı ilerleyeceğiz. Bu konuda amacımız kesinlikle vatandaşlarımızın izin alarak ruhsatlı Yönetmeliklere uygun ve sağlıklı binalarda oturmalarını sağlamak, bir başka amaç ise tarım topraklarını korumaktır. Ülkemiz ve bölgemiz daha çok yeni zaman içinde büyük bir deprem felaketi yaşadı. Lütfen kimsenin hayatının, canının, malının tehlikeye girmesini kabul edebileceğimiz bir süreç bizden beklemesin. Bu konuda hukuk, mevzuat ne diyorsa onu yapmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımızı buradan bir kez daha bilgilendirmek istiyoruz. Değerli vatandaşlarımıza bir başka hususu da hatırlatmak istiyoruz. Bildiğiniz üzere uyuşturucu ve bağımlılık kavramları bizim iki güçlü mücadele alanımızı oluşturuyor. Bir taraftan polisimiz, jandarmamız marifetiyle uyuşturucuya karşı seferberlik düzeyinde çalışma yürütürken bir taraftan da bağımlı olan insanlarımıza el uzatıyor, onları devletin şefkatli eliyle buluşturuyor, tedavisini sağlıyoruz. Şu ana kadar projemize Umuda Kapı Açıyorum, Hayata Tutunuyorum isimli bu örnek çalışmaya 504 vatandaşımızın başvurusu sağlandı. 48 vatandaşımızın tedavisi devam ediyor. Bu konuda her bir vatandaşımızla, her bir gencimizle özel olarak ilgilendiğimizi ve onları bağrımıza bastığımızı bir kez daha yinelemek istiyoruz. Mahalle buluşmalarımızı sürdürüyoruz. Mahallelerimizde şu ana kadar 4 program gerçekleştirdik. En son Eyüp Nebi Mahallesi'nde 2000'in üzerinde vatandaşımız, çoğunluğu annelerimizden oluşan kadınlardı ve onlara çocuklarının kendileri için ne kadar değerli olduğunu, bu manada da asıl koruyucu tedbirin onlar tarafından alınabileceğini vurguladık. İnşallah bu hafta içinde de Viranşehir ilçemizde böyle bir programı gerçekleştirmiş olacağız. Benim kısaca ilimizin gündemi konusunda sizlere aktarabileceğim bilgiler bunlar. Fakat basınımız bunu aslında biliyor. Fakat bir kez daha belirtmekte fayda var. İlimizdeki eğitim göstergelerinin olması gereken noktalara taşınması anlamında okula gitmeyen çocuklarımızın mutlaka okula götürülmesiyle ilgili çalışma yapıyoruz. İlk ve ortaokullarda 54 bin öğrencimizin hiç okula gitmediğini tespit ettik. Bunların 24 binini okullarına ulaştırdık, ikna ettik, velileri kabul ettiler ve okullarında şu an çocuklarımız. 3000 üzerinde çocuğumuzun da artık elimizde oturmadığını, daha ziyade Suriyeli Misafirlerimiz olduklarını ve ilimizden ayrıldıklarını gördük. Onları da sistemden çıkarttığımızda şu anda 27 bin, hedefimizde olan 27 bin öğrencimizin okula döndürülmesiyle ilgili çalışma yürütüyoruz. Her ay bunun sonuçlarını da açıklayacağız ve ben bir hedef koydum. İnşallah 15 Aralık tarihine kadar en az 10 bin öğrencimizi daha okula ulaştırmayı, okullarıyla buluşturmayı planladık. Bu konuda da yine şimdiden kıymetli velilerimizden rica ediyoruz. Her bir çocuğumuzun okula gönderilmesi konusunda biz kararlıyız. Onlardan da adım atılmasını bekliyoruz diyor ve hepinize teşekkür ediyoruz. Sorularınız var.